Evet, test on iki soru bir. Burada milli mücadelenin hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmaları analiz eder kazanımımız. Erzurum Kongresi'nde Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır kararı alınmıştır demiş sorumuzda. Ee, buna göre milli mücadele sürecinde savunulan saltanat ve hilafet makamını, makamı korunmalıdır. Amerikan ve İngiliz mandası kabul edilmelidir. Yapılan işgaller kabul edilmeyerek direniş gösterilmelidir. Ulusal bağımsızlık gerçekleştirilmelidir düşüncelerinden hangileri Erzurum Kongresi'nde alınan bu kararlara uygun olduğu söylenebilir demiş sorumuzda. Şimdi burada ulusal bağımsızlık gerçekleştirilmeli ifadesi Kuvayi Milliye'yi etkin kılarak bağımsızlık savaşı yapılmalıdır vurgulandığı için dördüncü öncülümüz doğru. Yine Kuvayi Milliye yoluyla e, işgallerin kabul edilmemesi vurgulandığı için direniş gösterilmelidir ifadesi de doğrudur. E, ama burada saltanat ve hilafet makamını korumak ya da Amerikan ve İngiliz mandası kabul edilmek ifadeleri bu e, Erzurum Kongresi'nde alınan bu maddenin tam zıttı olduğu için üç ve dört doğru cevabımız olacak. Diğer ifadeler yanlış olduğu için de C seçeneğini doğru cevap olarak kabul edeceğiz. Evet, ikinci sorumuz Erzurum Kongresi'nde alınan bazı kararlar verilmiş ve kongrede alınan bu kararlardan hareketle aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılamaz? Halk iradesine önem verilmiştir ifadesine Kuvayi e, milli iradeyi hakim kılmak esastır ifadesi halk iradesine önem verildiğini gösterir. Çünkü halk iradesini hakim kılmalıyız ifadesi vurgulanmış. Anadolu'daki ayrılıkçı fikirler desteklenmiştir ifadesi yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Tam bağımsızlık fikri benimsenmiştir ifadesi var. Manda ve himayenin kabul edilmemesi, reddedilmesi tam bağımsızlıkla ilgili olduğu için doğru cevaptır. Burada Hristiyan halka verilen ayrıcalıklara karşı çıkıldığı için gayrimüslimlere verilen ayrıcalıklara karşı çıkılmıştır ifadesi doğrudur. Ama Anadolu'daki ayrılıkçı fikirler desteklenmiştir ifadesi yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz test on iki kapsamında Erzurum Kongresi'nde alınan bir karar verilmiş. Milli Meclis'in derhal toplanması ve hükümet icraatının meclis denetimine alınması için çalışılacaktır demiş. Erzurum Kongresi'nde alınan bu karar ile İstanbul hükümetinin yapacağı çalışmaları denetlemek. Hükümeti kim denetler? Meclis. Burada meclisin açılması vurgulandığı için birinci öncülümüz doğru. Yine mecliste milletvekilleri yani halkın seçtiği temsilciler yer aldığı için e, halkın etkinliği artırılmak istenmiştir. Halk etkinliğini artırmakta al- alacağız doğru cevap olarak. Osmanlı yönetiminin desteğini almak ifadesi söz konusu değildir. Üçüncü öncülümüz yanlış. Bir ve ikinci öncülümüz doğru olduğu için doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorumuz Erzurum Kongresi'nde alınan yine bazı kararlar verilmiş ve bu kararların aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilişkilendirilemez diye sorumuz karşımıza çıkmış. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bu ülke bütünlüğüyle ilgilidir. Ee, yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı hükümeti vazifesini yapmazsa millet topyekün direnişe geçecek. Bu da milli birlik ve beraberlikle ilgilidir. Ee, Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Burada milli iradeyi hakim kılmak ulusal egemenlikle ilgilidir ama burada uluslararası eşitlikle ilgili bir vurgu söz konusu olmadığı için dördüncü sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.
Evet, beşinci sorumuz Erzurum Kongresi Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti tarafından Doğu Anadolu bölgesinde Ermeni devleti kurulması fikrine karşı önlem almak amacıyla toplanmış. Kongreye Doğu illeri temsilcileri katılım sağlamış. Kongreye baktığımız zaman Doğu Anadolu ilgilendirdiği için toplanış amacı bakımından bölgesel bir kongredir. Tabi burada Ermeni devleti kurulmasına yönelik önlem almak amacıyla kurulduğu için azınlıkların zararlı faaliyetlerini engellemek istenmiştir. Doğru ifadesi doğrudur. Milli varlığa düşman cemiyetler kongreye katılım sağlamıştır ifadesi yanlıştır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, altıncı sorumuz Erzurum Kongresi tam bağımsızlık vurgulanarak işgaller karşısında herhangi bir devletin koruyuculuğu ve yönetim altına girmenin kabul edilmeyeceği vurgulanmış. Erzurum Kongresi'nde alınan kararların hangisi bu görüşü doğrudan destekler niteliktedir demiş sorumuzda. Tam bağımsızlık fikri manda ve himayenin reddedilmesiyle ilgilidir. Dolayısıyla doğrudan destekleyen madde manda ve himayenin reddedilmesidir. Dolayısıyla altıncı sorumuzun doğru cevabı da D seçeneği olacaktır. Şurada hemen işaretleyelim. Evet, yedinci sorumuz Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi kararları verilmiş. Her türlü yabancı işgal ve istilasına karşı ve Osmanlı hükümetin çöküşü halinde millet hep birlikte savunma görevini yapacak. Sivas Kongresi'nde bütün milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla birleştirilmiştir. Burada ulusal egemenlik fikri söz konusu değil. Milli irade vurgusu olmadığı için. Tabi burada topyekün mücadele ve bütün cemiyetlerin birleştirilmesi birlik ve beraberliğin artmasına yöneliktir. Ee, ve diğer taraftan ulusal bağımsızlık düşüncesinin benimsenmesi ifadesi vurgulanmış burada. Ee, tabii ki de sevgili arkadaşlar, bütün cemiyetleri birleştiriyorsan ve işgallere karşı mücadele ediyorsan bu da ulusal bağımsızlık düşüncesinin benimsenmesine yol açar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da iki ve üç olacaktır. Sekizinci sorumuz, buna göre Erzurum Kongresi alınan karardan hangisi ulusal nitelik taşıdığı söylenemez. Toplanış bakımından bölgesel, alınan kararlar bakımından e, ulusal bir kongre olarak tarihe geçmiş. Hangi kararın tüm yurdu ilgilendirmediği aslında soruluyor bize. Burada sömürgeci amacı taşımayan dış yardımların kabul edilmesi ulusal bir karar. Her türlü yabancı işgal müdahalesine karşı halkın topyekün savunma yapması ulusal bir karar. Ulusal güçlere yetkin ulusal iradeye egemen kılmak esastır ifadesi var burada. Ulusal güç diyor zaten, ulusaldır. Ama burada Doğu Anadolu'daki cemiyetlerin Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku Cemiyeti adıyla birleştirilmesi Doğu Anadolu'yu ilgilendirdiği için bölgesel bir karardır ve sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.